Hasta hastaneden taburcu oldu. Bundan sonraki süreçte dikkat etmesi gerekenler neler?
Şimdi zaten bunların hepsini ameliyattan önce hastamıza detaylı anlatmış oluyoruz ama taburculuk sonrasında da hatırlatarak yollarına devam etmelerini istiyoruz. Nedir bunlar? Bu ameliyattan sonra özel bir beslenme programımız oluyor. İyileşmenin sağlıklı olması açısından ilk on beş günlük sürede katı gıdaları önermiyoruz ki işte o yeni dikiş hattımızda basıncı arttırmayalım diye. Sonrasında aşama aşama püre, yumuşak katı, katı diye ortalama bir buçuk ayda sağlıklı olmak kaydıyla her şeyi yer hale geliyor hastalarımız. Tabii porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri gerekiyor. İyi çiğnemeleri ve yavaş yemeleri gerekiyor. Ameliyat sonrasında kliniğimizin takip programından bahsetmem gerekirse katı gıdaya geçene kadar ilk on beş günde bir kontrollerimiz devam ediyor. Diyetisyen kontrollerimiz. Sonrasında ilk yıl ayda bir, ikinci yıl üç ayda bir, ondan sonraki ilerleyen yıllarda da senede bir iletişim kurmak istiyoruz. Hastalarla ne kadar uzun süreler geçirirsek, ne kadar irtibatta kalırsak hastalarımızın o kadar kalıcı başarılar edindiğini görüyoruz. Bu konuda hastalarımızın başarısını bizim de başarımız olarak değerlendirdiğimiz için bizim için önemli bir husus olduğunu söylüyorum. Genel olarak benim bahsedeceklerim bunlar.